Kuşadası Belediyesi Televizyonu ekranlarından herkese merhabalar. Bugünkü ilk noktamız Kadınlar Denizi Mahallesi'nde bulunan tenis kulübü. Burada İşletme ve İştirakler Müdürlüğü ekipleri tenis kortlarının üzerinin kapatma işlemlerini gerçekleştiriyor.
Kuşadası Belediyesi Tenis Kulübü kortunda vatandaşlarımızın daha iyi hizmet alabilmesi için burada işte balon kortu yapacağız. Kış aylarından soğuk havalarda daha fazla etkilememeleri için.
Sıradaki noktamız Kadınlar Denizi Mahallesi 549 Sokak. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri yol kenarlarında çim biçme işlemlerini gerçekleştiriyor. Bugünkü son noktamız Hacı Feyzullah Mahallesi Süleyman Demirel Bulvarı üzerinde bulunan Orta Refüjler. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri çim biçme işlemlerini gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi ekipleri 53 farklı noktada çalışmalarını sürdürürken bizler de sizlere Kuşadası'nın eşsiz manzarasından veda ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın farklı noktalarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.